Herkese merhabalar. Otobilgi'ye hoş geldiniz. Yeni bir yokuş performansıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımızda bir Ibiza var. Bu Ibiza iki bin bir model arkadaşlar. bir altı yetmiş beş beygirlik bir motora sahip. beş ileri manuel şanzıman. Şimdi yokuşta performansını göreceğiz. Araba hem tüplü hem benzinli arkadaşlar. Bu arada ben arabayı şu an benzine aldım. Ee, normalde tüpte kullanılıyor. Daha doğrusu sıralı otogaz sistemi kullanılıyor. E şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum. Yolda devam edeceğim arkadaşlar konuşmama. Evet arkadaşlar, ben bu arabayı daha önce kullandım. Ee, bu araç bir arkadaşımızın, kardeşimiz diyebilecek kadar sevdiğimiz bir arkadaşımızın. Bu arada onlara da teşekkür ediyoruz. Mert Yıldırım, Raşit Yıldırım, çok teşekkür ederim. Kendileri de gelmek istiyordu ama işlerinden dolayı gelemediler. Arabayı aldım, ben geldim diyeyim. Şimdi araba yaklaşık iki üç aydır e, bu kardeşlerimde. Şimdi ben bu arabayı ilk aldıkları gün, yanlış hatırlamıyorsam bir sonraki gün kullandım. E, performans olarak beğendim. Ciddi anlamda performansı güzel bir araba. Bir de tüpte kullandım yani. Şimdi benzinde yokuştaki performansını az bir şey tahmin edebiliyorum. Ama e, tüpte değişir mi bu performans? Biraz değişir arkadaşlar. E, unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu araba e, ruhsatta yazan ağırlığı arkadaşlar bin yüz iki kilo. iki kiloyu bile söylüyorum artık yani. bin yüz iki kilo. İşte aparat maparat yani bin yüz elli kilo falan olmuştur diye düşünüyorum tahmini. Yokuşta ne yapacak? Çok merak ediyorum. Biraz atik. Yani yeni motorlara göre beygiri düşük. bir altı motor yetmiş beş beygir, bir tık beygiri düşük arkadaşlar. Ama eski model arabalara göre, yani iki binli yılların arabalarına göre normal bir beygir bu bir altı motorda. Ee, şimdi önümüz açılıyor. Bakalım ne olacak. Bu arada ee, kardeşlerim bu arabayı istediğin şekilde kullanabilirsin dediler ama biz şimdi normal performansına bakacağız. Az bir önüm açılsın. Mesela şu an ikinci vites üç bin devirler. B M W'ci abi e, biraz şey yaptı. Önümüzü kilitledi diyelim. Sinyal verip geçmeye çalıştı ama olmadı. Şöyle üçüncü vitese attım. elli bayağı bayılttı bizi diyebilirim. Şu B M W'ci abi. Şöyle sağa geçiyorum arkadaşlar. Performans olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ciddi bir performansı var arabanın. Şimdi bizi bayılttı abi. Sonuçta bu iki bin bir model bir araç. Birden hızlanmasını beklemiyoruz. Mesela şu an ikinci vites, e, üç bin devirlerde altmış. Evet, şu an mesela üçüncü vitese attım.
iki bin beş yüz devirlerde altmış kilometre hızda. Yani performans olarak güzel performans. Şimdi ben tek kişiyim. Eğer e, üç kişi veya dört kişi olsaydık bu performans bir tık daha düşerdi. Ama ciddi anlamda şunu söyleyebilirim. Performans konusunda dört kişi olmadığınız müddetçe, çok da yük olmadığı müddetçe üzmez diyebilirim. Bu arabanın şimdi yokuş performansı e, yaptım. Bir de uzun soluklu bir yokuş performansını yapalım abi. Burada bayağı çıktı yani. E, bayılttı veya işte ne bileyim hiç çekmedi dedirtmedi. E, performansını da gösterdi. Hatta bir tık daha performans gösterebilirdi. O B M W'ci e, abimiz birden sol yapmasaydı, bizi korkutmasaydı e, biraz daha basacaktık yani. Bir de önümüz kapalıydı. Ama performans olarak gerçekten güzel bir performansa sahip. Bir de hatchback bir araç. E, bin yüz kilo dedik arkadaşlar. Yani beklentileri karşılıyor. Şimdi Umuttepe'ye doğru ufak ufak rampalar var. Uzun soluklu bir rampalar var. Şimdi bir de orada deneyelim. Yani önümüzde bayağı boş gibi diyebilirim. Şuradan büyük bir ihtimalle geçeriz. Aynen öyle geçtik. Şimdi e, şurada bir müsait olursa ortam duracağım. Yani e, direkt kalkış olarak gösterelim. Çünkü e, az önce santral rampasında çok da e, gösteremedik diyebilirim. Şöyle neredeyse durdum. Evet, şimdi basıyorum arkadaşlar. Direkt zaten devir saati yükseliyor. Mesela üç binlere çıkıyor direkt. Yani gaza basar basmaz üç binlere çıkıyor. Yani bu da bir performansın göstergesi. Şu an mesela yetmiş kilometre hızda üç bin, üç bin beş yüz devirde. Şu an dördüncü vites attım. seksen kilometre hızda üç bin devirlere yaklaşıyor. üç bin devirleri oldu. Ya performans olarak açık konuşayım, üzecek bir araba değil. Ama e, hem hatchback olması bu avantaj, hem de şu an mesela tek olmam avantaj tabii ki. Ama dediğim gibi e, dört kişi olur, bir de yük olursa o zaman performansları e, ciddi derecede düşebilir. Zaten e, yetmiş beş beygirlik bir motordan bahsediyoruz. Burada yüz yüz on beygirlik bir motordan bahsetmiyoruz. Şimdi bir de sıfır yüz yapalım mı böyle güzelcene? Şurada bir e, düzlüğümüz var. Orada yapabiliriz mesela sıfır yüz. Bu arada vites geçişleri de güzel yani yaşına göre, iki bin bir model arabaya göre vites geçişleri de güzel diyebilirim. Bu arada kendisinde bu araçtan bulunan arkadaşlar varsa yakıt tüketimi ile alakalı e, bilgileri yazarlarsa sevinirim. Gerçekten yakıt tüketimi ile alakalı onlar da çok dikkat etmemişler. E, çok da e, şimdi ben internetten verilen verilerle konuşmak istemedim. Bir tık daha kullanıcı verileri olsun diye mesela yakıt performansı ile alakalı hiçbir şey söylemedim. Ama az yaktığını söylediler gerçekten. Şimdi şurada müsaitlik durumu olacak.
Konfor açısından da iki bin bir modele göre, yaşına göre konforlu yani. Çok rahatsız edici bir konforu yok arkadaşlar. Şöyle dörtlümüzü yakalım. Şurada sağda ufak bir duracağım arkadaşlar. Ortamda müsait. Şurada mesela durduk. Evet, sıfır kilometreye düştük. Şimdi basacağım, performansını görelim. Zaten direkt üç bin, üç bin beş yüz devirlere çıkıyor. Şuraya bak, üç bin devirlere çıkıyor. Efsane ya. Performans olarak şöyle söyleyeyim, zerre üzmez. Tamam, şu an tek kişiyim ama ciddi anlamda performanslı yani. iki bin bir model sonuçta bu araba. Şimdi, e, yüz kilometreye çoktan ulaştık bu arada. Söylemeyi bile unuttum. Efsane seri bir araba. Beğendim yani arabanın performansını. Ama kalabalık ailelere gider mi söz konusu olunca tartışmaya açık bir konu arkadaşlar. Ee, şunu söyleyebilirim. Eğer çok kalabalık değilseniz, üç dört kişilik bir aileyseniz, performansta da ya az bir şey performans olsun istiyorsanız alınabilecek arabalardan bir tanesi diyebilirim. Böylelikle bir performans videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğeni yaparak, beğenmediyseniz dislike yaparak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.